Merhaba değerli izleyicilerim. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Birbirine yakışan aşıklarımız Ebru Şahin ve Akın Akınözü ile beraber yeni videomda hoş bulduk. Herkes tarafından izlenilen ve sevilen aşıklarımızdan mutlu görüntüler, yeni kareler geldi. Oyuncularımızın göz okşayan görüntülerini sizler için paylaşıyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Videomu izlerken kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.